Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. M7'nin sesinden de çok ses gittiğini sanmıyorum. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şurada bir adam var ortada. Gel abisi, gel üstüme. Hadi sen mi ben mi? Oo, taktik yapıyor. Hadi bakayım. Tamam gel buradan gel. Oğlum kafanda kask yok. Yaptığın hareketlere bak ya. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine One Man Squad Gameplay'deyiz. Oo. Abi sen ne yapıyorsun ya? Kendini kaybetmiş bir adamdı. Arkadaşlar arkadan ses aldım. Arkaya bir daha bakmamız lazım. Burası nedense sesi duyan geliyor. Ne güzel kaskın varmış senin. Bekle abisi. Amar. Amar amar. Oğlum Amar. Arkadaşlarım bir saniye salmıyor bize. Şurada bir yerde cam basarsak iyi olacak. Hadi abisi doldur şunu. Aha. Sen nereden geldin lan? Oğlum. Piyango ilk vurduğum adam. Oğlum akıllan akıllan. Öldün artık, kabul et. Bitti artık. Başka maça, lobiye çek. Bak bu da dolanıyor bak. Abisi bak sen çok sıkıntılı bir adam oldun. Geldin mi? Tamam gel abisi. Sen bir adet yanıcıyı hak ettin sanki. Bale. Kırmızıları da çekmiş. E ne oldu abisi? Laloç. <clears throat> Şuradan biraz etrafı kes. Oo, balıklara bak. Ah be. Balığın biri kaçtı arkadaşlar. Balık avındaydık. Soldan da ses al. Abi her yerim adam. Gitme lan. Ah be. Hissetti hissetti. Ne oluyor? Yukarıdan bir yerden sıkıyor sanki. Allah'ım Allah'ım. Kit de yok. Sargı dön babam dön. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz birer like'ınızı, yorumunuzu alırım. Videonun ilerleyen saniyeleri de umarım heyecanlı olacaktır. Sardırmadan dikkatli bir şekilde izlerseniz sevinirim. Bak şimdi duvar engellemesine. Göster hadi, az önce sıkıyordun aşağıya bakarken. Ne oldu? Erkekliğin buraya kadardı değil mi? İlla böyle pusarken veya başka yere bakarken sıkmanız lazım. Canım bir fullensin bakacağız.
Sen gelmezsen ben gelirim. Bekle canım bir, canım bir. Sakin ol. Sakin ol, geldim. Oo, adam güzel bir çıkış yaptı ama ona da hazırlıklıydık. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Yes relax. Sıkıntısız. Oğlum tam arada kaldım var ya. Biri önden sıkıyor, biri arkadan sıkıyor. Şurada bir adam var. Oo, güzel gitti Uzi. Ama tek olmadığına eminim. Diğerleri pusuyor. Kas yelek bir. Yine rushlayan biziz. Kaskımız yeleğimiz bir. Yine rushlayan biziz abi. Ekip arkadaşlarının sesini almıştım ya. Şunu bir çekek. Sanki mermi yiyecek gibiyiz. Yapmayın bak. Kaskım yeleğim bir bak. Çok tedirginim ya. Arkadaşlar yeni videoya geçtim. Şurada iki tane kuş varmış. Ne yapıyorsunuz lan? Kadınlar günü mü var burada? Arabik. Şöyle bir mızrağımızı da çekelim de yanlış olmasın arkadaşlar. Bu sefer etkinlikte fazla adam yoktu. Onları da hallettik zaten. Bize dayanamazlardı. Beğendim de gelen giden yoktur umarım. Loot'a fena daldım. Yokmuş. Şu P90'ı bir çekebilseydik hayırlısıyla. Mermiler. <clears throat> Korkutma bizi oyun. Mermi yok sandım. <clears throat> Buna da bir reload çekelim. Bakacağız, bakacağız. Arkadaşlar buraya geldim. Burada oluşumlar vardı. Bir 3 kişi falan sesini aldım. Aa, biri de buggy ile geliyor. Abisi kaçma artık. Hem kalabalıksınız hem ben kovalıyorum ya. Heh. Çok güzel yere düştün ya. Aa, o ne lan? Arkadaşlar ismini sakın okumayın sakın. Çok tehlikeli. İsmi çok tehlikeli. Şunu bir reload yapalım. Bir çay demleyip geleceğim, sen bir reload yap. Ne yapıyorsun oğlum ya? Sakin, relax. Relax ol. Arkadaşın öldü. İntikamı için yanıp tutuşuyorsun. Oğlum bunlar nickler hep farklı nickler ya. Bunlar nerenin gazasında oturuyorlar acaba? Oo, oradan bir tane Lambo gidiyor daha yukarı. Oğlum nereye geldik biz? Nasıl bir ketenpeleye düştük ben bilmiyorum ki. Bu da oradan eğimi koymuş bakıyor. Ya Rabbi.
Oğlum arkadaşınız öldü öldü. Ben oynuyorum size, fark ettiniz mi? Arkadaşın artık oyunda değil ve ben rushlıyorum. Öyle arkadaş olacağına hiç olmasın daha iyi şahsen. Adam öldüğüne dua ediyor bence. Bu da zamzam. Zemzem suyu. Oo, burada da bir oluşum var arkadaşlar. O biri vefat etmiş arabanın içinde. Ya yine bu ya. Bunun nickine bak ya. Hep mi bu adamlar bize denk geliyor? Abi sakin ol, sakin ol. Sen beni vurabilseydin ilk fight'ta vururdun. Orada bir kolum gitti. Oğlum canı az olan mı değilmiş lan. Ben buydu diye döndüm buna. Mahmudo! Mahmudo kurban. Sizi bir daha bir lobiye çekelim gençler. Siz bir lobiye gidin, bir selam söyleyin. Arkadaşlar burada Lambolular buraya gelmiş de. Bu tek değil. Oo, her açıdan sıkıyorlar. Neyse biz bir tane alsak o da bir şeydir. Oo abisi. Abisi olmadı böyle. Oo, biri su tabancasını attı. Üstümüzde mi? Aynen. Hadi oyna. Abi insanların arkadaşları gidiyor. Biz oynuyoruz ya. Hele bak ya. Oynadığın oyna da. Sana da. Nereden sıkıyorsun abisi ya? Bu da cam basıyor. Yapma, pencereden vurdu beni. Buna yapabileceğimiz şey. Bak yumruklama bak. Terbiyesiz. Lan var ya, duet canlanma hakkım yok. Arkadaşlar yeni bir videoya geçtik. 15 kill falan oldu. Abo! Abo yat aşağı, uğraştırma bize. Bütün Araplar zaten benim oyunda ya. Türk server'ı bulmuyor ki abi. Çok zor. Hadi bakayım. Oo. Oğlum cenazeye bari saygın olsun lan. Adam ölmüş. Bir de adamı yağmalıyorsun lan. Terbiyesiz insan. Sen de ölmeyi hak ettin. Başka ses. Ha, ne yapıyorsun burada? Oğlum bu buz kaskı bedava mı dağıttılar lan? Yalnız arkadaşlar sisleri ben atmadım, yanlış olma. Oo. Son bir kişi var da adı var sadece, kendi yok.
Geldin ha. Bekle, bekle. Sakin. HS yedin. Tut bakayım bunu abisi. Ya öyle olur. Ayakta mızrağı bir taraf. Neyse. Abisi anladık yani. En tehlikelisi sensin. Arkadaşlar bu bot değil, yanlış anlaşılmasın. Az önce burada adam vurdu. Ben etkinlikten çıktıktan sonra ah be. Dayanamadı ya. Gönlü dayanamadı. Bekle, sakin. Boyka mı? Vay be. Oğlum sen kim, boyka olmak kim ya? Sakin ol. Güzel, güzel. Abisi ben de şu ileri kadar atar mısın ya? Ha? Ha pardon, sen lobiye selam söyle. Oo ne oluyor? Öl lan. Oo. Güzel sprey transfer. De öbürünü bayamadık. M4'ü bir reload yapsaydım iyiydi ama bilmiyorum şimdi. Abi ben var ya rushlamadan duramıyorum ya. Rushlamam şart benim. Büyük ihtimal 1v4'üm. Biri burada. Oo adamlar. Bilmem kaç kişi. Arkadaşlar yeni bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de tümü yaparsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Esen kalın.